Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün şu elimde görmüş olduğunuz ürün için herhangi bir program kullanmadan ChatGPT içerisinde e-ticaret görseli nasıl hazırlanır bunu göstermeye çalışacağım size. Eğer ChatGPT ile ilgili hazırlamış olduğum ilk videoyu izlemediyseniz kartlar bölümünden onu da izleyebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk olarak ürünün şu şekilde bir fotoğrafını çektim arkadaşlar. Kendi masamın üzerinde. Görüyorsunuz cep telefonuyla çekilmiş basit bir fotoğraf. Teknik açıdan çok dikkat ederek çektiğim bir fotoğraf değil ama ürünün üst kısmını ve yan kısmını görünmesini istedim. Bu şekilde fotoğrafı çektikten sonra bu fotoğrafı kaliteli, etkileyici bir e-ticaret görseline dönüştürür müsün diye basit bir komut yazdım ve benim için ilk oluşturmuş olduğu görsel bu şekilde. Detaylı bir komut girmediğim için benim fotoğrafımı daha iyi bir hale getirmiş. İki fotoğraf arasında kıyaslama yapacak olursak ilk olarak ürün üzerindeki pürüzlü noktaları tamamen gidermiş. Şöyle görüyorsunuz, burada bir sürü pürüzlü noktalar var. Bu noktaların hepsini temizleyip aynı zamanda ambalajın üst kısmındaki yazıları da düz hale getirmiş ve daha simetrik, daha iyi görünen bir fotoğraf elde etmiş olduk arkadaşlar bu şekilde. Daha sonrasında bu fotoğraf üzerinden komut vermeye devam ettim. Dedim ki kare formatında bir versiyonunda hazırlar mısın? Aynısının bir de kare formatını hazırladı benim için. Bunu istememin nedeni de bir önceki görselde bakalım devamlılık sağlayabilecek miydi? Bunu görmek istedim açıkçası. Ve yine gayet iyi bir sonuç elde ettim. Tam olarak bu fotoğrafı bir ilan içerisinde rahatlıkla kullanabilirim. Tabii ki bunun dışında bir de genelde e-ticaret ürünlerinde beyaz arka planlı bir fotoğrafa ihtiyacımız oluyor. Ardından bunun komutunu girdim. Şimdi Amazon sitesinde ilan kurallarına uygun beyaz arka planlı bir versiyonunu istiyorum dedim ve aynı fotoğrafın bir de beyaz arka planlı versiyonunu da benim için oluşturdu. Hatta bu transparan bir görsel arkadaşlar. Yani P N G arka planı istersem ben ekstradan da renk ekleyebilirim Photoshop içerisinde ya da hiç uğraşmadan yine komut girerek arka planı sarı yap dersem de yeşil yap dersem de yine aynı şekilde değiştiriyor. Bu görseli de elde ettikten sonra şimdi de ürünün bir ev içerisinde kullanımını gösteren konseptli fotoğrafını istiyorum dedim. Artık konsept fotoğraflara geçiş yaptık. Burada da tabii ki konsept fotoğrafçıların mesleği elden gidiyor mu? O tedirginlik başladı. Ve benim için bu şekilde bir fotoğraf oluşturdu. Boyutlarla ilgili belki sorun olabilir. Sehpaya göre çok büyük yapmış. Ama bununla da birazcık komut girerek düzenlemeler yaparak burada istediğimiz ebadı, ben çünkü herhangi bir bilgi vermedim. Ürünün boyutuyla ilgili herhangi bir bilgi vermedim. Sadece fotoğrafı verdim. O fotoğraf üzerinden ilerliyor şu anda tamamen. Ama fotoğrafa baktığımızda da gerçekten çok kaliteli bir konsept olarak görünüyor. Ardından şimdi de bir tane ürünün kapağı açık halinin konsept fotoğrafını istiyorum dedim. Bunun için de yine aynı konsept üzerinden ilerleyerek yazılarda hafif sanki böyle artık oynamalar var gibi ama bunlar çok basit düzeltilebilecek şeyler. Gerekirse Photoshop içerisine ekleyip Photoshop içerisinden de çok kolay yapılabilecek şeyler bunlar arkadaşlar. Ama ona rağmen böyle de atsam yani çok büyük sorun var denmez açıkçası. Mumun olduğu kısım da çok net ve güzel görünüyor. Fotoğraf da çok güzel görünüyor. Kapak da yan tarafta. Bu fotoğraf da okey bizim için. Şimdi bir tane de ürünün kokusunu hissettirecek konsept fotoğraf istedim. Ve benim için bu şekilde bir görsel oluşturdu. Mumu yaktı. Üzerine de bir duman ekledi. Mumun ev içerisinde nasıl bir deneyim yaşattığını da bu fotoğrafla bize göstermiş oldu. Arkaya eklediği objeler de böyle yumuşak bir doku veriyor. Havlu eklemiş. O da güzel görünüyor. Şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor. Bakalım devam edecek mi? Bir tane de kadın modelinin olduğu bir fotoğraf istiyorum dedim. Tabii ki gerçek bir insanın fotoğraf içerisinde olması daha büyük etki uyandırdığı için bir tane de o şekilde fotoğraf istiyorum dedim. Ve benim için bu şekilde bir görsel oluşturdu. Ürünü elinde tutan bir kadın modeli. Ben böyle bir komut girmedim ama kendisi benim için bu şekilde yaratıcı bir çalışma oluşturdu. Burada modelin almış olduğu hissiyat da e, ürünün kokusunu daha çok temsil ediyor. Bu da satışı etkileyecek bence önemli unsurlardan bir tanesi ve mutlaka böyle bir üründe olması gereken bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e-ticaret ürünleri için kolaylıkla ChatGPT içerisinde görseller hazırlayıp kullanabiliyoruz. Bunları tabii ki daha iyi hale getirebilmek mümkün. Biraz daha Photoshop kullanıp görsellerin üzerindeki yazıları vesaire birazcık daha iyi hale getirdiğimiz zaman mükemmel sonuçlar ortaya çıkabiliriz. Bence ChatGPT'nin gelmiş olduğu bu nokta gerçekten her insanın işine yarayabilecek ama unutmayın tasarımcıların da çok işine yarayabilecek özellikler bunlar. Mutlaka çalışmalarınızda ilk öncelikle bir ChatGPT'yi kullanıp neler yapabildiğini bir görün. Daha sonrasında kendiniz onu daha çok geliştirin. Eğer istemiş olduğunuz farklı çalışmalar varsa lütfen yorumlarda bunları da iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.